Herkese merhaba. Ben Zafer Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yedinci sınıf Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu kazanım kavrama testlerinin dokuzuncusunu çözeceğiz. Konumuz arkadaşlar oran ve orantı. Öyleyse vakit kaybetmeden hemen ilk sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuzda beş kilogram çilek otuz lira olduğuna göre bir kilogram çilek kaç liradır arkadaşlar? bir kilogramını istediği şey kilogramı paydaya yazacağız. Fiyatı yukarıya yazacağız. Yani otuz lira yukarıya, beş kilogramı aşağı yazacağız ki bir kilogramın ne kadar olduğunu hesaplayabilelim. otuzu beşe bölersek ne çıktı arkadaşlar? bir kilogramı altı lira çıktı. Geçelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda bir sınıftaki erkek öğrenci sayısının kız öğrenci sayısına oranına beş bölü altı demiş. Bu sınıfta on erkek öğrenci olduğuna göre kaç tane kız öğrenci vardır? Hemen yazalım. Erkek öğrenci sayısının kız öğrenci sayısına oranı demek, birbirlerine bölümü demek. Evet, bunları birbirlerine böldüğümüzde beş bölü altı çıkıyorsa demek ki erkeklerin sayısı beş ile orantılı, kızların sayısı altı ile orantılı. Yani direkt beş veya altı diyemeyiz ama beş ile orantılı diyebiliriz. Ne demek orantılı? Yani erkeklerin sayısına beş K diyeceğiz. Kızların sayısına da altı K diyeceğiz. Bu şu anlama geliyor. Erkeklerin sayısı beş ve altı da olabilir. Erkek ve kızlar veya iki katını düşünün, on ve on iki olabilir. Belki de on katını düşünün. elliye altmış da olabilir. Değil mi? Bir sürü ihtimal var. O yüzden biz beş K ve altı K dedik. Sonra sınıftaki erkek sayısını bize on olarak vermiş ya. Getirip bu erkek sayısını beş K'yı ona eşitleyip K'nın kaç olacağını bulacağız. Yani K ne olursa erkekler on kişi olur. Tabii ki her iki tarafı beşe bölersek veya beşi neyle çarparsak on olur? iki ile. Bulduğumuza göre K'yı getirip burada yerine yazalım. Demek ki erkekler on kişi, kızlar da altı kere üç, pardon altı kere iki, on iki kişi. K ikiyi yerine yazdık. Bizden istediği neydi? Kızların sayısı. Cevabımız o yüzden B seçeneği olmalı. Geçelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda bir litre limonata yapmak için dört su bardağı su, bir su bardağı limon suyu ve üç yemek kaşığı da şeker kullanılmaktadır diye bir tarif vermiş bize. Buna göre üç litre limonata yapmak için gereken malzemeler aşağıdakilerden hangisidir? Ee, gayet kolay aslında arkadaşlar, değil mi? Bakın bir litre limonata yapmak için dört su bardağı su, bir su bardağı, bir su bardağına S B diyelim, limon suyu ve üç yemek kaşığı da şeker gerekiyormuş, değil mi? Peki biz üç litre yapacaksak bunun üç katını aldık. Öyleyse hepsinin üç katını almalıyız. Bunun üç katını alırsak on iki bardak su olacak. Yani A seçeneğini ve C seçeneğini eleyebiliriz. Bunun da üç katını alırsak o zaman üç su bardağı limon suyu olmalı. B'yi de eleyebiliriz. Bunun da üç katını alırsak o zaman dokuz yemek kaşığı da şeker olmalı. Yani cevabımız D seçeneği olur. Geçelim dördüncü sorumuza.
Dördüncü sorumuzda bir planda dikdörtgen şeklindeki bir evin salonunun uzun kenar uzunluğu on iki santimetre, kısa kenar uzunluğu da sekiz santimetreymiş. Yani bu plan küçültülmüş, şekil çizilmiş halinde böyle küçük. Ama bu planın ölçeği neymiş peki? bir bölü elli. Bu ne anlama geliyor? Demek ki gerçek uzunluğunun ellide biri kadar küçültülmüş bir planmış bu. Bu evin salonunun alanı gerçekte kaç metrekaredir diye sorulmuş. Öyleyse arkadaşlar bu dikdörtgenin kısa kenarının ve uzun kenarının önce elli katını alarak gerçek uzunluklarını bulacağız. Yani burası sekiz santimetre, burası on iki santimetre ya planda. Gerçekte bunun elli katı. Nedir sekizi elli ile çarparsak? Yani burası dört yüz santimetre. Peki on ikiyi elli ile çarparsak burası ne peki o zaman? altı yüz santimetreymiş gerçekte. Ama bu da metre değil. Önce bunları metreye dönüştürelim. Biliyorsunuz yüz santimetre bir metreye eşit. yüz santimetre bir metreye eşit. Öyleyse altı yüz santimetre demek altı metre demek. dört yüz santimetre demek dört metre demek. Öyleyse alanı hesaplarken de kısa kenar çarpı uzun kenardan yirmi dört metrekare bulunur. Cevabımız C olmalı. Geçelim beşinci sorumuza. Beşinci sorumuzda iki günde dokuz metrekare duvar örebilen bir işçi altı günde kaç metrekare duvar örebilir diye soruluyor. Hemen orantımızı kuruyoruz. Orantıyı kurarken neye dikkat edeceksiniz? Günü günün altına, metrekarenin altına da metrekare. Yani aynı birimler alt alta gelecek. iki günde dokuz metrekare ise acaba altı günde kaç metrekaredir diye orantımızı kurduk. Sonra bakacağız doğru orantı mı, ters orantı mı? Gün artmış mı? Evet, artmış. Peki gün ararsa, gün artarsa işçinin ördüğü duvar miktarı da artar. O zaman bu bir doğru orantı. Doğru orantı ise nasıl çarpılır? Çapraz çarpılır. Yani iki ile x'i çarpıyoruz. altı ile de dokuzu çarpıyoruz. Ama ters orantı olsaydı düz çarpacaktık, değil mi? Öyleyse iki x eşittir elli dört. Her iki tarafı ikiye bölersek x eşittir yirmi yedi. Demek ki yirmi yedi metrekare duvar örebilir. Geçelim altıncı sorumuza. Altıncı sorumuzda Arzu ve Sanem doğum günü partisi için balon şişireceklerdir. Arzu üç dakikada üç balon, Sanem ise üç dakikada dört balon şişirmekteymiş. Aynı hızla balonları şişirmeye devam ederlerse on iki dakika sonunda toplam kaç tane balon şişirirler? İlk olarak arkadaşlar demek ki üç dakikada ikisinin toplam şişirdiği balon sayısını bulalım. Bu üç balon şişiriyor. E bu da dört balon şişiriyor. O zaman üç dakika geçtiğinde ikisi toplamda yedi tane balon şişirmiş olacak. Peki bizden istediği ne? İkisinin beraber on iki dakikada kaç tane balon şişir, şişirmesi sorulmuş.
Bakın dakikayı dakikanın altına, balonu balonun altına yazdık. Sonra düşünüyoruz doğru orantı mı ters orantı mı? Süre artarsa tabii ki şişirilen balon sayısı da artar. İki taraf arttığı için doğru orantı. Eğer bir taraf artsaydı bir taraf azalsaydı ters orantı olacaktı. Doğru orantılı olduğu için çapraz çarpacağız. Ters orantı olsaydı düz çarpacaktık. üç ile x'i çarptık. yedi ile de on ikiyi çarptık bir kenarda seksen dört. Daha sonra seksen dördü üçe böldük değil mi? Her iki tarafı üçe böldük veya üçü neyle çarparsak seksen dördü verir? yirmi sekiz ile. Cevabımız o yüzden D seçeneği olmalı. Geçelim yedinci sorumuza. yedinci sorumuzda yirmi torba kömür dört yüz seksen lira olduğuna göre on beş torba kömür kaç liradır diye sorulmuş. Yine orantımızı kuracağız. yirmi torba dört yüz seksen lira. Acaba on beş torba kaç lira diye orantımızı kurduk. Tabii ki orantı kurmadan hani eski bilgilerimizde dört yüz sekseni yirmiye bölüp bir torbasını bulup sonra on beşte de çarpabilirsiniz. Ama konumuz oran orantı. Oran orantı kullanalım ki bunu da öğrenmiş olalım. Ne yapacağız o zaman? Torba sayısı azalmış mı? Azalmış. O zaman ödeyeceğimiz ücret de azalır mı? Azalır. İki taraf azaldığı için bu bir doğru orantı. Doğru orantı olduğuna göre çapraz çarpmamız gerekiyor. Yani yirmi ile x'i çarpıyorsunuz. dört yüz seksen ile de on beşi çarpıyorsunuz. Bir kenarda dört yüz seksen veya kırk sekiz ile on beşi çarpın. yedi yüz yirmi olur. Bir de sonuna sıfır ekleyin. yedi bin iki yüz olur. Daha sonra her iki tarafı yirmiye bölersek yedi bin iki yüz bölü yirmi olur x. Birer sıfırı sadeleştirdik. yedi yüz yirminin yarısı da üç yüz altmış T L bulunur. Cevabımız B seçeneği. Geçelim sekizinci sorumuza. sekizinci sorumuzda aşağıdaki tabloda bir aracın sabit hızla aldığı yolun süreyle ilişkisi verilmiştir. Evet, öyleyse aracımız bir saatte seksen kilometre, iki saatte yüz altmış kilometre gidiyormuş. Yukarıdaki verilen bilgiye göre A ile B'nin toplamı kaçtır? Ee, hemen orantı kurabilirsiniz. Aracımız bir saatte seksen kilometre yol gidiyorsa acaba dört yüz kilometre yol gitmesi için kaç saat geçmesi gerekir? Orantıyı kurduk. Kilometreyi kilometrenin altına, saati saatin altına yazdık. Daha sonra burası tabii ki arttığına göre kilometre, süre de artmalı. Yani bu bir doğru orantı. Doğru orantı olduğu için burayla burayı, burayla burayı çarpmamız gerekecek. Öyleyse seksen çarpı x eşittir dört yüz. dört yüzü de seksene bölersek beş saat gittiğini söyleyebiliriz. Demek ki A beş, şuraya yazalım veya birazcık sorumuzu yukarıya kaydıralım. A'nın beş olduğunu söyleyelim.
Aynı şekilde arkadaşlar yine orantı kuralım. Bir, şu ikiye yüz altmıştan da kurabilirsiniz ama tabi sayılar büyüdükçe işlem yapmak zorlaşır. O yüzden ben bir saatte seksen kilometreyi kullanacağım orantı kurmak için. Peki sorduğu ne burada? sekiz saatte B nedir? Kilometre. Kaç kilometre gitmiş? bir saatte seksen kilometre gidiyorsa sekiz saatte kaç kilometre gider? Yine doğru orantı. Yine çarpacağız çarpacağız. X çarpı bir, x sekiz çarpı sekiz altmış dört. Yanına da sıfırını ekledik. Demek ki buradan da B'yi altı yüz kırk bulduk. Bizden istenilen A ile B'nin toplamı yani altı yüz kırk beş olmalı. Geçelim dokuzuncu sorumuza. dokuzuncu sorumuzda bir portakal bahçesindeki portakallar aynı hızla çalışan altı işçi tarafından sekiz günde toplanabiliyor. Güzel. Bu işçilerden ikisi gelmekten vazgeçtiğine göre bahçedeki portakallar kalan işçiler tarafından kaç günde toplanır? Evet, yine bir oran sorusu yazalım. Normalde bu portakallar altı işçi tarafından sekiz günde toplanıyormuş. Peki iki işçi gelmeyeceğine göre dört işçi gelecek. O zaman dört işçi tarafından kaç günde toplanır? İşçiyi işçinin altına, günü günün altına yazdık. Orantımızı kurduk. Ama ilk bakmamız gereken bu bir doğru orantı mı, ters orantı mı? Yani direkt böyle çapraz çarparak soruya dalmıyoruz. Peki nereden anlayacağız? Bakıyorsunuz zaten işçi sayısının azaldığı belli. Sonra düşüneceksiniz. İşçi sayısı azalırsa bu portakalların toplanma süresi uzar. Yani bu iş daha uzun sürede biter. sekiz günden fazla, dokuz, on bilmiyoruz ama iş uzar. Dolayısıyla çünkü işçi sayısı azaldı değil mi? İşin bitme süresi uzadığına göre bu bir ters orantı. Ters orantıysa nasıl çarpıyoruz? Bununla bunu, bununla bunu düz çarpıyoruz. dört ile x'i çarptık. altı ile de sekizi çarptık. kırk sekiz oldu. dört ile neyi çarparsam kırk sekiz olur? on iki veya kırk sekizi dörde böleriz her iki tarafı. Cevabı buradan on iki buluruz. Demek ki dört işçi ile bu iş on iki günde bitiyor. Geçelim onuncu sorumuza. onuncu sorumuzda yaşları üç, beş, yedi olan üç kardeşe bir miktar para yaşlarıyla doğru orantılı olarak paylaştırılıyormuş. O zaman arkadaşlar bakın, çocukların alacağı paralar üç, beş ve yedi ile doğru orantılıysa birinin alacağı para üç K olur. Diğerinin alacağı para beş K olur. Diğerinin alacağı para da yedi K olur. Hatta şöyle bunun da üzerlerinde yazalım. Bu üç yaşındaki çocuğun alacağı para, beş yaşındaki çocuğun alacağı para yaşıyla orantılı beş K, yedi yaşındaki çocuğun alacağı para da yaşıyla orantılı yedi K oldu. beş yaşındaki kardeş yirmi lira almış. Evet, bu da çok önemli bilgi.
Bize bunu niye vermiş? Bakın K'yı bulalım diye. İşte bu beş yaşındaki çocuğun alacağı şu para var ya beş K. beş K yirmi liraya eşitmiş. Bunu yirmi liraya eşitleyip her iki tarafı beşe bölüp K'nın dört olduğunu bulduk. Bundan sonra getirip artık K yerine yazıp demek ki üç yaşındaki çocuğun alacağı para üç kere dört on iki T L. E bu zaten yirmi T L'ydi. yedi yaşındaki çocuğun alacağı para da yedi kere dört yirmi sekiz T L. Tüm para ne kadar? Toplayalım hepsini. on iki, yirmi ve yirmi sekizi toplarsak tüm paranın da altmış T L olduğunu söyleyebiliriz. Geçelim on birinci sorumuza. on birinci sorumuzda aşağıdaki tabloda üç farklı markanın cep telefonlarına ait özellikler verilmiş. Buna göre hangi özellikler arasında doğru orantı vardır diye sorulmuş. Dahili depolama ile fiyat. Bakıyoruz şimdi dahili depolama otuz iki, altmış dört, on altı. Fiyatlar bin altı yüz, üç bin iki yüz, sekiz yüz. Şimdi doğru orantı olabilmesi için arkadaşlar hep bölümlerinin eşit çıkması gerekir. Örneğin otuz iki bölü bin altı yüz eşit mi altmış dört bölü üç bin iki yüze? O da eşit mi on altı bin sekiz yüze? Yani bu üç tane bölme işlemi birbirlerine eşit mi? Bunu anlamak için ne yapabilirim? Mesela, e, bunu iki ile sadeleştirsek, hepsinin paydasını sekiz yüz yapmak için. Bunu iki ile sadeleştirsek ne olur? on altı bölü sekiz yüz olur. Tam bu on altı bölü sekiz yüze eşit. Bunu da dört ile genişletirsek, dört ile sadeleştirirsek pardon, altmış dördü dörde böldüm on altı, üç bin iki yüzü dörde böldüm on altı bölü sekiz yüz. Evet, bu zaten on altı bölü sekiz yüz. Bölümleri eşitse doğru orantılıdır. O yüzden birinci maddeye doğru diyeceğiz. O zaman zaten bize de doğru orantıyı soruyordu. Cevabımız A seçeneği diyoruz. Mesela kamera çözünürlüğü ile dahili depolama, kamera çözünürlüğü, dahili depolama. İnceleyelim bakın. Birincide on altıyı otuz ikiye bölersiniz. Bu bir bölü iki olur. Bakalım eşit çıkacak mı? Burada on ikiyi altmış dörde bölerseniz işte bu bir bölü iki çıkmaz. Bölümleri eşit değilse doğru orantı yok. Mesela burada da yirmiyi on altıya bölerseniz yine eşit çıkmaz. O yüzden doğru orantı yok. Bu şekilde hepsini inceleyebilirsiniz. Geçelim o zaman on ikinci sorumuza. on ikinci sorumuzda bir barınaktaki on tane kediye on sekiz gün yetecek kadar mama varmış. Mama getiren kişiler dört kediyi sahiplenerek evlerine götürmüşler. Getirilen mama kalan kedilere kaç gün yeter? İlk olarak şunu yazalım arkadaşlar. Elimizde ne var? on tane kediye on sekiz gün yetecek kadar mama var. Peki elimizdeki mama bu. Ama dört tane kedi gidiyor. Yani kaç kedi kalıyor? altı kedi. altı kediye acaba bu mamalar kaç gün yeter? Yine orantınızı kurdunuz. on kediye on sekiz gün yetecek mama altı kediye kaç gün yeter? Tabii ki ilk yapmamız gereken doğru orantı mı ters orantı mı? Bir de kediyi kedinin altına, kedi sayısını kedi sayısına, gün sayısını gün sayısının altına yazdık. Sonra bakıyorsunuz kedi sayısı azalmış. Peki kedi sayısı azalırsa mamaların yetme süresi uzar değil mi? Daha az çünkü yerler ve mamalar daha uzun süre yeter.
O yüzden burada bir ters orantı var. Bir taraf azaldığı için, bir taraf arttığı için. Ters orantı varsa düz çarpılır. Burayla burayı, burayla da burayı çarparız. altı ile x'i çarptık. altı x. on ile on sekiz çarptık. yüz seksen. Her iki tarafı altıya böldük. Buradan x'i otuz bulduk. Demek ki kalan kedilere mamalar otuz gün yetecekmiş. Evet, videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek, yorum yazarak bana destek olabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.